Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin yirmi bir model Volkswagen T-Roc. T-Roc aracımıza e, kablosuz orijinal şarj uyguladık ve aracımızın şerit takip kılavuzu kapalıydı arkadaşlar. Şerit takip kılavuzunu açtık. Öncelikli olarak kablosuz şarjımızı gösteriyorum. Gördüğünüz gibi telefonumuzu koyduğumuz zaman direkt şarj alıyor arkadaşlar. Bakın şu anda şarj ediyor. Ve e, kullandığımız ürün T-Roc'un kendi orijinal arkadaşlar. Fabrikasyon standartlarda takıyoruz. E, bunun yanında asistanlarımıza girelim. Lane Assist e, şerit takip kılavuzumuz kapalıydı. Onu da açtık arkadaşlar. Müşterimize hayırlı olmasını diliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Aracını seven herkesi bekliyoruz. Herkese hayırlı işler.